Türk illerinde Göktürk oku ötmeyen, Göktürk kolu yetmeyen bir yer yoktur. Bütün ülkeye Göktürkler egemendir. Bu durum ise diğer öteki kavimlere acı geliyordu. Üstelik Göktürkleri de kıskanıyorlardı. Bir araya gelip birleştiler, Türklerden öç almaya karar verdiler. Onların üzerlerine yürüdüler. Bunun üzerine Göktürkler çadırlarını ve sürülerini bir yere topladılar. Çevresine hendek kazıp beklediler. Düşman gelince savaşa başladılar. Savaş 10 gün sürdü. Sonunda Göktürkler üstün geldi. Bu yenilgi üzerine Göktürklere düşman olan kavimler büsbütün öfkelendiler. Av yerinde toplandılar ve bir arada konuştular. Dediler ki, Göktürklere hile yapmazsak işimiz sonunda pek yaman olacak. Bu konuşmadan sonra tan ağarınca sanki baskına uğramışlar gibi işe yaramayan mallarını bırakıp kaçtılar. Bunu gören Göktürkler, düşmanlarımızla savaşacak hal kalmadı, kaçıyorlar diye düşünerek kaçanların arkasına düştüler. Düşmanlar Göktürkleri görünce hemen geri döndüler. Göktürkleri gevşek bir durumda yakaladılar. Vuruşmaya başladılar. Göktürkler yenildi. Düşman çadırlarına kadar geldi. Çadırlarını ve mallarını öyle bir yıkıp yağmaladılar ki bir ev bile kalmadı. O zaman Göktürklerin başında İlhan Hakan olarak bulunuyordu. İlhan'ın da birçok oğlu vardı. Çocukların hepsi bu savaşta öldü. Yalnız Kayan adındaki en küçük oğlu sağ kaldı. Kayan o yıl evlenmişti. İlhan'ın Tukuz adında bir de yeğeni vardı. Kayan ile Tukuz her ikisi de düşmana esir olmuşlardı. Fakat 10 gün geçmeden kaçtılar ve esirlikten kurtuldular. Göktürk yurduna geldiler. Burada düşmandan kaçıp gelen birçok deve, at, öküz ve koyun buldular. Oturup düşündüler. Dört bir yanımız düşman dolu, bizi yaşatmazlar dediler. En iyisi dağların içinde insan yolu düşmez. Sapa bir yer bulup orada yerleşelim diye karar verip sürülerini de alarak dağa doğru varıp göçtüler. Gide gide geldikleri yoldan başka geçilecek yolu olmayan bir ülkeye vardılar. Bu yol öyle bir sarp ve sapa yoldu ki bir deve, bir at bin güçlükle yürürdü. Yanlış bir yere ayağını bassa paramparça olurdu. Göktürklerin vardıkları ülkede akarsular, büngüldekler, türlü bitkiler, meyve ağaçları ve avlar vardı. Böyle bir yeri görünce Tanrı'ya şükrettiler. Kışın hayvanlarının etini yediler, yazın sütünü içtiler, derisini giydiler ve bu ülkenin adına Ergenekon dediler. Kayan'ın ve Tukuz'un birçok çocukları oldu. Kayan'ın çocuğu daha çok, Tukuz'un çocuğu ise daha az oldu. Kayan'dan olma çocuklara Kayat dediler. Tukuz'dan olma çocuklara iki ayrı ad verdiler. Bir kısmına Tukuzlar dendi, bir kısmına da Türülken dendi. Yıllar yılı bu iki yiğidin çocukları Ergenekon'da kaldılar. Çoğaldılar, çoğaldılar, çoğaldılar. Aradan 400 yıl geçti.
400 yıl sonra Ergenekon'da hem kendileri hem de sürüleri o kadar arttı ki ülkeye sığmaz oldular. Bu yüzden toplanıp konuştular, çare bulmak istediler. Dediler ki, "Atalarımızdan duyardık, Ergenekon'un dışında geniş yerler, güzel yurtlar olurmuş. Eskiden oraları bizim öz yurdumuzmuş. Dağların arasından bir çıkılacak yol arayıp bulalım, çıkıp buradan göçelim. Ergenekon'un dışında kim bizimle dost olursa dost olalım, düşman olursa vuruşalım." Böyle konuşup karar verilince Ergenekon'dan çıkmak için bir yol aramaya başladılar. Bulamadılar. O zaman bir demirci dedi ki, "Bu dağda bir demir madeni var. Yalın kata benzer. Madenin demirini eritsek bir yol olurdu." Hep birlikte gidip demir madenini gördüler. Demircinin sözlerini de beğendiler. Dağın geniş yerine bir kat odun, bir kat da kömür dizdiler. Daha sonra dağın üstünü, arka yanını, öte yanını ve beri yanını bir sıra kömürle doldurduktan sonra 70 deriden 70 körük yapıp 70 yerde kurdular. Odunlarla kömürleri ateşleyip körüklediler. Tanrı'nın yardımı ve izniyle ateş kızdı. Kızdıkça demir dağın demiri erimeye başladı. Eriyip akıverdi. Dağ delindi, yüklü bir deve geçebilecek kadar yol oldu. O kutsal yılın, kutsal ayının, kutsal gününün kutsal saatinde Göktürkler Ergenekon'dan çıktılar. O günü, o ayı ve o saati iyi bellediler. Bu kutsal gün, o günden sonra Göktürkler için bayram oldu. Her yıl o gün gelince büyük törenler yapıldı. Bu törenlerde bir parça demir alınıp ateşte kızdırılıyordu. Sonra da kızdırılan demiri önce Göktürk Hakanı kıskaçla tutup örse koyuyor, çekiçle dövüyordu. Ondan sonra da diğer Türk beyleri aynı hareketi yaparak bayramı başlatıyorlardı. Ergenekon'dan çıktıkları sırada Göktürklerin Hakanı Kayan soyundan gelme Börteçine'ydi. Börteçine bütün illere elçilerini gönderdi ve Ergenekon'dan çıkıp geldiklerini bildirdi. Bunu kimi iyi karşıladı, baş eğip boyun eğdi. Börteçine'yi kendi hakanları bildi, kimi de iyi görmedi, karşı çıktı. Onlarla savaşıldı, Göktürkler hepsini yendiler.